Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. Konami ücretsiz Showtime veriyor arkadaşlar. Dün de biliyorsunuz Konami ücretsiz Epic vermişti. Bu videoda ise arkadaşlar ücretsiz Showtime'ı nasıl alacağınızı göstereceğim. yüz iki seviyelerine çıkan Lucas Paqueta veriyor arkadaşlar. Videonun sonunda da özelliklerine detaylı bir şekilde bakacağız. Hem de Game Changing özelliğiyle baktığımızda arkadaşlar bu ödülü almak için yine aynı dünkü gibi arkadaşlar Konami artık ödülleri P V P kısmına ekliyor bu sene. Bakalım öbür sene ne yapacak? Bu sene arkadaşlar P V P kısmına ekliyor. Ödülü almak için maç kısmına girdiniz arkadaşlar. Maç kısmına. Burada etkinlikler var arkadaşlar. Etkinliklere tıklamanız gerekiyor. Ondan sonra ise arkadaşlar ana ekranda zaten görmeniz gerekiyor. Etkinlik P V P kısmında olması gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Battle for the Showtime yazıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Akıllı yardım da var bu arada. Akıllı yardımda şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Oyunlarda paslarınız daha isabetli gidiyor. Bu da olması güzel olmuş. Gir dediğimizde arkadaşlar yine bir sıralamayla karşılaşacağız yüzde doksan ihtimal. Çünkü ben daha girmedim ama yine arkadaşlar dünkü gibi dün de Japon'u vermişti biliyorsunuz. Epic Showtime vermişti. Epic Japon vermişti arkadaşlar. Yuki Abe'yi vermişti. Aynı bu da arkadaşlar aynı mantıkla kırk bin, e, ilk kırk bine girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani ortalama otuz puan, yani sekiz dokuz maç kazanırsak arkadaşlar ödülü kesinlikle alırız. Onu da şimdi sizinle birlikte özelliklerine bakalım. Lucas Paqueta'nın özelliklerine baktığımızda oyun tarzı yaratıcı oyun kurucu, bir seksen boyunda, yetmiş iki kilo, yirmi sekiz yaşında. Baktığımızda yüz iki seviyelerine kadar çıkmakta arkadaşlar. Dribbling özellikleri gerçekten orta sahada beklediğimiz özelliklerden bir tanesi. Hatta dribblingini arkadaşlar biraz da kısabiliriz. Hızı seksen beş, hızlanma seksen dokuz arkadaşlar. Tam bir ofansif orta saha oyuncusu diyebiliriz. Keşke boşluk kollayan olsaymış arkadaşlar ama yaratıcı oyun kurucu seven arkadaşlarımız var. Onlar için ideal bir oyuncu. Bitiriciliği seksen, pas özellikleri seksen beş seksen yedi. Defansı da arkadaşlar az da olsa olan bir isim. Yani sol kanatta oynatırsak arkadaşlar defanstan da yardım edebilecek, bizi üzmeyecek bir isim Paqueta. Ücretsiz olması da ayrı bir güzel arkadaşlar. Siz bu oyuncu alacak mısınız? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka görüşmek üzere. Bay bay.